Selamünaleyküm Aleyküm arkadaşlar. Youtube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumalarına devam ediyoruz. Bu bir arkadaşlar divani hatla yazılmış bir kelime. Şu elif harfi arkadaşlar. Elif harfi. Ondan sonra şu kısım Y harfi noktası şurada. Aşağıda ondan sonra mim harfi var. Dal ve ye. İmdi yani şimdi manasında. Evet. İmdi yani şimdi şu mim harfi elif kısa. elif'in genelde böyle kısa yazıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Divani hatta bu ra harfi. Ondan sonra şu elif ve lam takısı bu şekilde yazılmış. Ondan sonra peltek z. Ondan sonra kef ve ra. Tabii ki z'nin şu kef ile ra ile arasında bitişini görüyoruz. İmdi maruz zikr. Ne demek maruz zikr? Mar mururdan geliyor arkadaşlar. Mar, iki reyli. Yani geçen, geçmiş anlamında. Yani zikri geçmiş, bahsedilmiş e, anlamında. Genel itibariyle yani yukarıda bahsedilen bir konuyu, bir şahsı, bir mevzuyu anlatıyor arkadaşlar. Bu maru zikr ya da marul beyan ya da e, salifü zikr. Salif de geçmiş demek. Salifü zikr, salifül beyan. Hep bunlar aynı manada farklı kelimeler arkadaşlar. Bir sonraki yine deminki kelime burada geçiyor arkadaşlar. Ee, burası T harfi, kaf, dal, tak, dal harfi, şu, y ve mim, takdim yazıyor arkadaşlar. Burası takdim, takdim, şu elif harfi, şu vav wow harfi arkadaşlar. Ondan sonra lam, nun, mim, şu da divandaki kaf harfi arkadaşlar. Olunmak. Evet, takdim, olunmak. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Takdim, olun, şu şin harfi olunmuş. Çok özür diliyorum. Takdim, olunmuş. Evet, takdim, olunmuş. Sonraki kelimemiz olma, mal, şu lam, şu h harfi arkadaşlar. Y gibi, y de böyle yazılı, yazılıyor artık usul bu şekilde takdim olunmuş olmakla olmakla şu gayın olmakla diye de okuyabiliriz arkadaşlar. Takdim olunmuş olmakla. Burası demin geçen kelime mar şurası şu elif şu lam harfi arkadaşlar. Ondan sonra hızdan dolayı bu şekilde yazıyor. Maruz zikir. Şura maruz zikir farklı bir usul arkadaşlar. Maruz zikir yani bahsi geçen, zikredilen, anılan anlamında. Evet. Kar gir. Yani taş bina, beton bina arkadaşlar. O dönemde tabii ki taş bina, kar gir, hı var. Üstünde nun harfi. Han arkadaşlar. Kar gir han. Takdim olunmuş olmağla maruz zikir kar gir han. Bunu da geçiyoruz. Yine maruz zikrin arkadaşlar. Farklı bir imnası ve yine ve ma re harfi el takısı zikir. Maruz zikir. Ondan sonra bu t ve r şu sin harfi ve elif tersane i evet tersane i ve maruz zikir tersane i a mire. Yani tersane ne? Gemilerin, savaş gemilerinin inşa edildiği yer arkadaşlar. Evet. Ve maruz zikr tersane amire. Şu dal, şu da nun harfi arkadaşlar. Divanede amireden Kef harfi ya da g harfi, vav harfi gön de ri le cek. harfi sonda bu şekilde yazılıyor divanide arkadaşlar. Ve zikr Yani yukarıda bahsi geçtiği gibi tersane-i amireden evet tersane-i amireden gönderilecek. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar müsteban. Müsteban e, beyandan geliyor. E, açık aşikar arkadaşlar. O anlamda müsteban olacağı. Evet olacağı. Elif, vav, vav harfi lamla birleşmiş olacağı. Yani açıkça meydanda olacağı anlamında. Müsteban olacağı. Bir sonraki kelimemize geçelim. Daha önce bu kelimeyi okumuştuk bir, önceki dersimiz bir tanesinde. Daha kolay imnası bu arkadaşlar. Burada bimennihi. Bimennihi teala. Yani Allah'ın inayetiyle, lütfuyla, keremiyle, yardımıyla anlamında bir dua cümlesi. Bimennihi Teala. Leda. Leda zaman, sıra, zamanında, sırasında beraber gibi anlamları var arkadaşlar. Ledel vusul. Yani vusul hengamında, sırasında ya da vusulüyle beraber gibi anlam taşıyor arkadaşlar bu leda. Ledel vusul. Usulüyle, usul hengamında, usul zamanında, usul sırasında, usulüyle beraber gibi anlamları var. Artık cümleye hangisi uygun geliyorsa. Evet. Keyfiyet. Evet burası kef, ye, f ve t. Keyfiyet. Noktalar biraz yer karıştırmış. Muhatı ilmi alileri. Muhat ihate eden, kuşatan demek muhat ilmi alileri yani o yüce yüksek ilim her tarafı kuşatan o yüksek ilmi kastediyor e, kast arkadaşlar. Bi mennihi ta'ala ledel vusul keyfiyet muhatı ilmi alileri. Bir sonraki kelimemiz hasbel hasin ve be hasp hasbel icap yani icap ettiğince, gereğince anlamları, e, anlamları var arkadaşlar. Hasbel icap, icabınca gerektiği gibi. E, ondan sonra T harfi, şöyle bir hemze var, belli belirsiz yok gibi. T edip, t edip cezalandırma, e, edeplendirme yani e, bir kişinin hak ettiği e, neyse onu verme anlamı T edip. Ondan sonra elif vav, wow, vav wow harfi lamla bu şekilde birleşiyor. Ondan sonra nun var şu dal harfi aradaki şurası dal harfi arkadaşlar şöyle göstereyim şurası dal. Evet olundukları evet hasbel icap te'dib olundukları yani e, hak ettikleri şekilde layıkınca e, te'dib edildikleri anlamında bir cümle. Evet demin maruz zikri okuduk. Burada ve arkadaşlar ve marul beyan beyan maru zikre, zikir ile aynı anlamda arkadaşlar mar e, mar iki reeli murur eden geçmiş anlamında yani yukarıda bahsi geçtiği beyan edildiği gibi arkadaşlar burada da kef nun ye sin ve elif kenise kenise ise kilise demek arkadaşlar kenisa şeklinde yazıyor kenisenin yani kilisenin bahsedilen zikredilen yukarıda zikredilen kilisenin anlamında. Ve elif harfi, vav harfi, ondan sonra oda, t ve h odalar, odalar, kaf harfi, p harfi bu arkadaşlar, Kapıları h, h elif, sat var yukarıda, hassam ve odalar kapıları, hassam, mimar, ba, şısı evet, başısı ve odalar kapıları hasam mimar başısı evet divani hatta arkadaşlar divani de yavaş yavaş alışıyoruz inşallah yine bir divani kelime arkadaşlar mim ha t ra ve kaf muhterik ihtilak eden yani yanan muhterik şu klişe bir hal arkadaşlar bak şöyle yazılıyor burada Ola yukarıda da nun var. Olan burası elif. Vav wow, burası. Burası lam elif. Burası da nun. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Olan. Ondan sonra burada salif. Yine e, maruz zikri okuduk. E, beyan beyanı okuduk. Burada da salif hül yadır. Sin elif. Lam ve fer. arkadaşlar. Salif hül. Er beyan. Salifül beyan yani yine geçmişte beyan edildiği anlamında. Burada da salifül beyanın farklı bir imlası var arkadaşlar. Sa, lim, lam ve fe ve evet, salifül el takısı bu şekilde beyan. İyi bakın arkadaşlar. Gözleriniz aşina olsun. Videoyu durdurun uzun uzun bakın arkadaşlar. Bir sonraki kelimeye geçiyorum. Burada Elif iş, iştika yazıyoruz. İştika şikayetler arkadaşlar. Şikayet etmek anlamında. İştika i hemze bu. Tamlamalı okuyoruz. Anil an harfi dendan anlamında. Arapça bir kelime de arkadaşlar. Anil hükkam. Hükkam hakimin çoğulu. Hakimler demek. Yani bu dende den ekiydi. Anil hükkam hakimlerden iştika şikayet olma, şikayetçi olma. İştikai anil hükkam. Bu terkipleri unutmayın arkadaşlar. Bunları seçerek okuyorum. Bir sonraki yine şeriye sicillerinde sıklıkla geçen bir kelime arkadaşlar. Tabir burada takrir yazıyor. Takrir. Burası takrir arkadaşlar. Takriri kelam takriri kelam. Yani ifade etme anlamda anlatma anlamında arkadaşlar takriri kelam ve tabiri tabiri anil meram. Bu da meramını anlatma, ifade etme. Takriri kelam ve tabiri anil meram. Yani bir kişi kadıya ya da naive gittiğinde derdini, sıkıntısını anlatması ifade bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Ee, gelip işte meramını bu şekilde e, ifade etti, anlam, anlattı anlamında. Takriri kelam ve tabiri anil meram. Bu da sonmuş arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları gerçekleştiriyoruz bu 9. derste inşallah istifadeli olmuştur. Lütfen sizler de derslerimizi beğenin, paylaşın, eşinize, dostunuza e, tavsiye edin. Özellikle sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.